Efendim hepinize merhaba. Geçtiğimiz hafta yayın yapamadık Serra Hoca ile beraber. Çünkü bayram tatilindeydik. Bayramda belki sizlerin de gezeceği, dolaşacağı yerler veya tatilde olma ihtimaliniz olabilir diye aslında çok önemli bir konuyu bugüne taşıdık. Eurobondlar ve Eurobond getirileri. Acaba şimdi zamanı mı? Çünkü dolar endeksinde son 20 yılın en yüksek hareketlerini görüyoruz. 104'lere geldi dolar endeksi. İçeride dolarTL'nin yukarı yönlü hareketini görüyoruz. Bu acaba bir bant değişikliği hareketi mi? Yoksa gerçekten bir uzun soluklu harekete doğru mu gidiyor? Tüm bu sorular kafalarda soru işaretiyken Eurobondlar aklımıza geldi. Sizler de hep söylediğimiz gibi bütün bu videoların altına hangi konuları işlememiz gerektiği ya da hangi konularla ilgilendiğinizi yazdığınız için onlardan da çok destek alıyoruz ve açıkçası bugün geldiğimiz noktada biz Eurobondları incelemeye çalışacağız. Serra Hocama ben bir merhaba diyeyim ve sözü hemen çok zaman kaybetmeden kendisine aktarayım. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba hocam, hoş bulduk. İzleyicilerimize de iyi seyirler diliyorum. Şimdi Eurobondlar bir yatırım aracı olarak aslında önemli. Önce bir Eurobond'u bilmeyen izleyicilerimiz için kısaca tanımlayalım isterseniz hocam. Hükümetlerin, hazinelerin, şirketlerin veya bankaların yurt dışında yapmış oldukları borçlanmalar ve bu borçlanmalar sebebiyle çıkartılan senetler dolar veya euro bazlı oluyor. Çoğunlukla piyasada dolar bazlı eurobondlar var. Büyük bir kısmı bunlardan oluşuyor. Ve bunlar kupon ödemeleri yapıyorlar. Bunlar aslında tahvil ama yabancı para cinsinden çıkartılmış tahviller. Dediğim gibi yurt dışında satılıyorlar. Şimdi Eurobondlar tabii farklı kurumlar tarafından, bankalar, işte şirketler tarafından çıkartıldığı için aslında bireysel olarak yatırım yapmak burada bir nebze zor olabiliyor. O nedenle de aslında Eurobond fonları, bizim de hep konumuz zaten yatırım fonları olduğu için Eurobond fonları bu anlamda bir avantaj sağlıyor yatırımcıya. Çünkü çok sayıda var Eurobond ve biz hani kişisel olarak bunların hangilerinin daha iyi olduğunu, işte ödeme sürelerini, işte kupon faizlerini, bunların hepsini takip edebilmemiz bireyler olarak oldukça zor. Ama bu iş konusunda uzmanlaşmış fon yöneticileri tarafından yönetilen Eurobond fonları var. Bunları portföylerimizde bulundurabiliriz diye ben kısa bir giriş yapayım.
Hem öyle hem de hocam belki şeyi de vurgulamakta fayda var. Eurobondları tek başına almak belki maliyet olarak daha yüksek maliyete sebebiyet verirken bunu bir yatırım fonu olarak almak hem içerisinde diğer Eurobondlarla beraber bir portföy şeklinde alabilmek de aslında o bütün içerisinden parçaları küçük küçük alma imkanı vermesi anlamında da önemli diye düşünüyorum. Belki bizi izleyiciler buna da dikkat ederler.
Evet, bir de şey de var tabii hocam, yani Eurobond'u bireysel olarak alabilmeniz için belli bir sınır var. İşte kimi bankalarda 500 bin lira, 600 bin lira, 700 bin lira gibi. Ama siz Eurobond fonu aldığınız zaman 10 bin liranızla bile bu yatırımı yapabiliyorsunuz. Bir başka avantajı da vergisel açıdan. O da Eurobond fonlarında eğer satarken bir kazanç elde ederseniz bu kazanç üzerinden %10 vergi ödüyorsunuz. Ama Eurobond'u bireysel olarak aldığınızda bunun sizin bireysel olarak vergi diliminiz nereye giriyorsa oraya kadar giden oranlarda, %40'lara varan oranlarda vergi ödemek durumunda kalabilirsiniz. Bunu da tabii hep biz söylüyoruz izleyicilerimize, mali müşavirlerle muhakkak konuşmaları lazım. Çünkü diğer gelirleri, kira gelirleri vesaire varsa bunlarla birleştiğinde oldukça yüksek dilimlere girebilirler.
Doğru, çok doğru, çok haklısınız hocam. Özellikle stopaj ve gelir vergisi üzerinden alınan vergi dilimleri oranıyla baktığımızda çok yüksek meblağlara tekabül edebilir. Bir anda hiç düşünmedikleri oranlarda vergi dilimlerine çıkabilirler. Bunu da bir uyarı olarak verelim. Peki hocam, yani Eurobondlardan bahsediyoruz. Bu Eurobondların küçük küçük alınabileceği fonlardan bahsediyoruz. Vergi dilimlerinden de bahsettik. Çünkü vergi dilimleri önemli. Sizin de bahsettiğiniz gibi bir anda çok farklı vergi dilimlerine doğru gidebilirsiniz. Peki Eurobondlara baktığımız zaman, Eurobond fonlarına baktığımız zaman hangi fonlar daha cazip gibi gözüküyor ya da hangi fonun hangi özelliği var? Bunları da bir incelersek sanırım izleyicilerin en çok merak edecekleri konular bu olacaktır.
Evet, bizde 9 tane Eurobond fonu var hocam. Farklı portföy yönetim şirketleri tarafından çıkartılmış. Bunlardan birisi özel fon, dolayısıyla sadece işte o portföy yönetim şirketinin belli bir kuruma sattığı fonlar bunlar. Dolayısıyla yatırımcılarımızın aslında hinterlandında 8 tane Eurobond fonu olduğunu söyleyebiliriz. Eurobond fonlarında tabii içlerinde çok sayıda Eurobond tuttukları için burada durasyon dediğimiz Eurobondların vadesi oldukça önem arz ediyor. Burada belki hani Eurobond'u etkileyen, Eurobond fiyatını etkileyen faktörlerden çok kısaca bahsetmek lazım. Şimdi Eurobondlar dolar cinsinden çıktığı için öncelikle Amerika'nın faiz oranı burada etkili. Çünkü iskonto oranı olarak dolar cinsinden Amerika'nın faiz oranı kullanılıyor. Fakat tabii bunu Amerikan hükümeti çıkartmadı ya da Amerikan şirketleri çıkartmadı. Türkiye'nin çıkarttığı bir borçlanma aracı. Öyle olduğu için de Türkiye'nin risk primini de bu iskonto oranına ekliyoruz. O nedenle de CDS dediğimiz Türkiye'nin CDS primi burada en önemli faktör aslında Eurobond fonunun değerinin oluşmasında. CDS primleri yukarıya doğru gittiği zaman, yani Türkiye'nin riskliliği arttığı zaman iskonto oranı yükseliyor. Dolayısıyla da Eurobondların değeri düşüyor, fonların da değeri düşüyor. Bu nedenle hani izleyicilerimizin özellikle Amerikan faizleri ve CDS'lerin önemli bir etken olduğunu bilmeleri lazım. Bu iki. Üçüncü faktör de tabii ki dolar kuru. Dolar kurundaki artışlar Eurobondların değerini arttırıyor, düşüşler de değerini düşürüyor. Çünkü hani kimi zaman izleyicilerimizden sorular geliyor, hani dolar yükseldi, neden hani bu kadar etkilendi veya etkilenmedi? Bu üç tane faktör olduğu için içerisinde birebir etkilenme söz konusu olmuyor diye buradan bu bilgiyi verelim. Bir de tabii vade uzadıkça iskonto oranından etkilenmesi de artıyor. Daha hassas hale geliyor Eurobond'un. Eğer vadeler kısaysa bu volatiliteden çok fazla etkilenmiyorlar. O nedenle de izleyicilerimiz CDS primlerimizin çok hareketli olduğu bugünkü zamanlar gibi dönemlerde daha düşük durasyona sahip olan Eurobond fonlarını tercih edebilirler. Bunları da KAP'ta fonlar portföy dağılımlarını açıklıyorlar her ayın başında. Bir önceki ay içinde ne tutuyor ve durasyonu ne? Bu bilgiyi de veriyorlar. Onlara bakarak da gene seçimlerini yapabilirler hocam.
Evet, o zaman şöylece özetleyelim. 3 tane temelde unsur var. Bu arada siz hocam isterseniz bunların hepsinin görülebileceği alanı da bize hazırlayın. Çok güzel.
Evet.
Bunlardan bir tanesi durasyon, yani vade, vadeye kadar olan süre. Diğeri bence en önemlilerinden bir tanesi CDS primi Türkiye'nin. Bunu da takip etmekte çok fayda var. Credit Default Swap olarak adlandırılan, yani herhangi bir ülkenin iflas etme riskine karşı satın alınan veya ödenen prim, bir kasko primi gibi düşünebilirsiniz. Bir de dolar kuru ve bu üçünün birleşimiyle beraber ortaya çıkan bir fiyatlama var. O nedenle bu üçünü takip etmek ve bu üçü hakkında bilgi sahibi olmak da fonları genel getirisi hakkında da bir bilgi vermek amacıyla önemli addedebileceğimiz bir konu. Özetlersek temel olarak budur diye düşünüyorum. Şimdi burada da fonlarımız var. Bu fonların getirileri var. Bunlara bir bakalım isterseniz.
Evet. Bu az evvel bahsettiğim 8 tane fonu inceleyelim. İyi Gelirim Fon platformundayım. Filtreleme ekranına girecek izleyicilerimiz. Buradan ana kategoriden filtrelemede şurada borçlanma araçlarını görüyorsunuz. Bunu seçeceksiniz. Arkasından dış borçlanma, parantez içinde Eurobond yazıyor zaten. Dış borçlanma araçları fonlarını seçtiğinizde bakın 9 tane fon eşleşti diyor zaten. Sonuçları gör dediğinizde burada size ilk önce bir genel sayfası açılıyor. Bütün fonları isimleriyle beraber görebilirsiniz. Ak Portföy'ün, Deniz Portföy'ün, FIBA'nın, QNB Finans Portföy'ün, Garanti'nin, İş Portföy'ün, TEB'in ve Yapı Kredi Portföy'ün az evvel söylediğim gibi bu Konuda fonları var. Bu fonların son fiyatlarını görebilirsiniz. Günlük getirilerine bu sayfadan bakabilirsiniz. Bir de risk değerlerini görebilirsiniz. Risk değerlerinden hep bahsediyoruz yayınlarımızda hocam. 5 ile 7, özür dilerim, 1 ile 7 arasında değişiyor. Eurobond fonlarının risk değeri de 5, yani ortanın biraz üzeri diyebiliriz. Yani aslında riskli yatırım araçları olduğunu burada belirtelim.
Ama şu ana kadar incelediğimiz yatırım fonları açısından baktığımızda biz beşli risk grubuna, risk değerine ait olan fonları çok incelememiştik.
Evet.
Onlara göre biraz daha riskleri düşük diyebiliriz. Yani ortanın biraz üstü olan bir risk grubuna sahip olan yatırım fonlarından bahsediyoruz bugün.
Evet. Evet. Şimdi performans sekmesinde getirilerini göreceğiz bu fonlarımızın. Burada günlük, haftalık, aylık, 1 aylık, 3 aylık bakabilirler. Daha uzun vadeler 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık bakabilirler. Tabii burada uzun vade demişken hocam hep yatırım fonları için söylediğimiz bir şey, Eurobond fonları için de geçerli bu. Çünkü Eurobondların süreleri uzun olduğu için izleyicilerimiz mesela bir Eurobond fonunu aldıkları zaman işte 3 ay tutayım sonra satayım diye düşünmemeliler. Çünkü burada o fonun stratejisini gerçekleştirebilmesi için bir zamana ihtiyacı var. O yüzden hani minimum 6 aylık süreler itibariyle düşünürlerse burada verimin daha yüksek olduğunu görebilirler. Şimdi örneğin bir yıla göre bir sıralama yaptığımızda fonlara bakalım. YBE dediğimiz, özür dilerim bu en düşükten de. TP kodlu fon bir özel fondur. İş portföyün çıkartmış olduğu. Bunu bizler alamıyoruz. Ama IPV İş Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları fonu bir yıllık getiride %80'lik bir getirisi var. Onu FIBA portföyün fonu takip etmiş. Arkasından da TEP portföyün TPL kodlu fonu takip etmiş. Bir yıllık getiriler anlamında baktığımızda.
Tabii bu getiriler ne cinsinden hocam? Onu da belirtelim.
Evet, TL cinsinden burada görmüş olduğunuz getiriler.
Evet.
Bir de şu notu da ben ileteyim izleyicilerimize. Eurobondları biz, Eurobond fonlarını daha doğrusu TL olarak alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Türk lirası olarak alıyoruz. Dolar cinsinden bunlar satılmıyor ama siz bir Eurobond almak istediğinizde bunu dolar olarak alıyorsunuz. Evet.
Evet, en büyük ayrım bence burada yer alıyor. Çünkü Eurobondları dolar olarak alıyorsunuz ama Eurobond fonlarını alırken bunu TL olarak alıyorsunuz ve getiriler, buradaki getirilerimizin tamamı oransal olarak TL cinsinden getiri olarak bakılması gereken oranlar. O nedenle aslında Eurobond hep dolar getirisi bunlardan bahsediyoruz ama buradaki getiriler bu fonlara özel olarak TL cinsinden getiriler.
Evet. Haftalıkta da biliyorsunuz çok stresli bir haftayı geride bıraktık. Bütün yatırım araçları neredeyse düştü. Haftalık getirilere baktığımız zaman, hani ben büyükten küçüğe sıralayayım, Eurobond fonlarının artıda olduğunu görüyoruz. Yani diğer yatırım araçlarından ayrışıyor biraz.
Evet, mesela bu IPY'nin içine girdiğimizde neler var hocam? Onu görebiliyor muyuz buradan?
Tabii bu fonun IPV'ye girelim.
Evet, bu sayfadan IPV'yi şu anda görüyorsunuz değil mi?
Evet, şu anda geldi hocam. Detayı geldi.
Evet. Evet. Burada fonun hangi kategoriye ait olduğu, hangi portföy yönetim şirketi tarafından yönetildiği, fiyatı, son fiyatı, getirilerini az evvel gördüğümüz, yıllık ve aylık getirilerini görebilirler. Burada bir birikimli getiri grafiğimiz var. Burada da bir yıl önce bu fona 100 lira yatırsaydınız bugün ne kadar paranız olurdu bunu görebiliyorsunuz. 100 liranız 175 lira 88 kuruş olurmuş. Gene yıllık getirilerine buradan bakabilirler. Risk parametrelerini görebilirler. Az evvel gördüğümüz risk değeri, standart sapması, Sharpe oranı bizim sizinle konuştuğumuz hep. Negatif getiri.
Evet, yani bir birim riske karşı elde edilen getiriyi göstermesi diyoruz hep Sharpe'a.
Evet, bunu görebilirler. Bir de burada bir kayıp grafiği var. Şurada bakın çok yüksek bir düşüş görüyorsunuz. Bu tabii ki 20 Aralık depreminden. Tüm yatırım araçlarının etkilendiği gibi IPV de etkilenmiş. %32'lik bir değer kaybı olmuş. Hem kurdaki düşüşten etkilenmiş bir fon, diğer fonlarımızda olduğu gibi. Bunun dışında hocam ben diğer sekmeye tekrar geçeceğim. Bu fon sonuçlarında bir Sharpe oranına göre sıralayalım istiyorum fonlarımızı. Çünkü biz öyle de bakıyorduk.
Tamam.
Şunu söyledik hep, aynı kategori içindeki, aynı türdeki fonların sıralamasında kullanılır demiştik Sharpe için.
Tamam.
Buradan da bakalım. En yüksekten en düşüğe doğru Sharpe oranlarını sıraladığımızda TPE gene özel fondu, onu geçiyorum. IPV'nin birinci sırada olduğunu görüyoruz. 1.89, yani aldığınız bir birimlik riske karşı 1.89'luk bir getiri elde etmişsiniz. Diğer döviz fonlarıyla, Eurobond fonlarıyla karşılaştırdığımızda en yüksek getirinin IPV'de olduğunu görüyoruz. Negatif getirili gün sayısı, yani bir yılda kaç gün negatif getiri yazmış dediğimizde de burada aslında en düşükten en yükseğe sıralamak lazım. Böyle baktığımızda da TPE gene bu iş portföyün özel fonuydu. Onun bir arkasında deniz portföyün fonu geliyor. 252 gün içinde 93 gün negatif getiri yazmış. IPV'de onu takip eden fon, o da 94 gün negatif getiri yazmış.
Evet, aslında yani gün olarak baktığımızda epey bir negatif getiri yazdığı gün var ama sonuçta overall, yani toplama baktığımızda bütün bir yıl içerisindeki getirisi oldukça yüksek. O nedenle şunu da bir belki bilgi olarak söylemekte fayda var. Bazen fonların ya da herhangi bir yatırım aracının kötü gittiği günlerin sayısı uzun olabiliyor ama uzun döneme baktığınızda o size bir getiri sağlayabiliyor. Yani moralsizliğe ya da işte kayıp içindeyim, ne yapacağım gibi çaresizliklerin içerisinde girmemek lazım. Sonuç olarak uzun dönemli bir yatırım mutlaka belli bir dönem sonunda o kayıpları telafi edebilecek pozisyona geliyor. Eğer doğru bir yatırım aracına yatırım yaptıysanız. Bu da aslında önemli göstergelerden biridir diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, bir de detaylar sayfasında da izleyicilerimiz fonların yaşlarına bakabilirler. Hani hangisi en eskidir diye bakabilirler. Yatırımcı sayılarını görebilirler. Gene sıralamalar yapabilirler. Yönetim ücretine bakabilirler. Portföy büyüklüğüne bakabilirler. Ve sizin de az evvel söylediğiniz gibi bir fonun koduna tıkladıklarında da o fonla ilgili detaylı analizlere, detay sayfasına ulaşabilirler. Biz bu haftaki fon bültenimizde de İPV'yi inceliyoruz hocam. İş Portföy'ün Eurobond fonunu. Eğer web sitemize girip bültenimizi indirirlerse ayrıntılı olarak bu analizi de okuyabilirler.
Evet, çok teşekkürler hocam. Ben bir hatırlatma daha yapayım lütfen bizi izleyenler için. Gerçi bunu en başta söyleyecektim ama unuttum. Lütfen hangi fonları incelememizi istiyorsanız bize geri dönüş yapın. Çünkü bu geri dönüşlerinizin hepsini okuyoruz. Biz kendi programımızın çeşitlendirilmesi anlamında da, daha iyi size verebilmek anlamında da bunların hepsini, her yazdığınız yorumu tek tek okuyoruz. O nedenle yorumlarınız bizim için çok değerli. Hepsini dikkate alıyoruz. Fonlarımızın seçimini kendi kafamıza göre değil, sizin ihtiyaçlarınıza, sizin belirlemiş olduğunuz taleplere göre biz ortaya koymaya çalışıyoruz. Onun için lütfen geri dönüşünüzü bize verin. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Serra Hocama çok teşekkürler. Harika bilgilerle donandım bugün ben de. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Umut ediyorum faydalı bilgiler verebilmişizdir. Umut ediyorum bir parça finansal okuryazarlığa katkı sağlayabilmişizdir diye düşünüyorum. Çok teşekkürler hocam. Çok çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam. İzleyicilerimize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.